Listen to my heart beat, beat, beat. Saying, do you love me, me, me?
Abla, abla aklıma çok güzel bir fikir geldi.
Ay ne oldu ablacığım, sakin ol.
Japon balığı alacağız tabii ki de.
Aa, nereden geldi aklına ablacığım?
Evimizde eksik olan şey bu.
Ay çok ay heyecanlandım ya. Bir dakika dur bir. Ay harika bir fikir. Nasıl geldi aklına ablacığım ya?
Ben babamı da ikna edeyim zaten. Ağlayayım azıcık falan.
Evet tamamdır. Hemen azıcık Japon balıklarıyla alakalı videolar bakalım. Gel otur yanıma.
Tamam. Dur ben şuraya oturayım ben de.
Evet. Aa, annem mesaj attı. Ne?
Ya.
Ben WhatsApp'ı tabletime bağladım ablacığım.
He, benimkine de yapayım mı öyle bir şey?
Olur ablacığım şimdi.
Bilmem ne. Abla pijamamı değiştirmedim.
Olur değiştiririz. Tamam ablacığım değiştiririz şimdi.
Tamam sen çık abla, komik. Bak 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 bak. Bir dakika, bunu görünce ben dayanamıyorum. Bu çok tatlı bir şey. Bak bunu görünce şık demeden duyamıyorsun.
Ay tamam ablacığım çok tatlıymış da. Hadi gel aşağı inelim. Hem daha o konuyu annemlerle konuşacağız.
Tamam. Ben bunu kafama takacağım.
Tamam.
Tamam ama pijamamı değiştirmedim.
Ay pardon. Ben çıkayım.
Şimdi bir bakalım. Bunu giymem. Bunu olmaz. Bu olmaz. Bu, aha buldum şu. Ya öf ya, siz de bir gitmeyin oraya. Tamam, kombin yaptım ne güzel. Hayır dur, pijamamı oraya koymadım. Tamam. Oldu, çok güzel oldu. Dur ayıcık seni de koyayım oraya. Tamam, çok güzel oldu.
Ay çok tatlı olmuşsun ablacığım.
Teşekkürler. Sen pijamanı değiştirmeyecek misin?
Ablacığım bu pijama değil ki.
He tamam. Bir dakika, ayıcığa oturmam lazım.
Kendime bir şey olmasa ablacığım.
Ne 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 ne. Tamam. Hadi çabuk söyleyelim.
Hadi bas tuş ablacığım.
Ne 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 ne.
Ay sonunda geldik ya değil mi Emma?
Evet, bu asansör de 100 yılda geliyor.
Evet hadi gel girelim içeri.
Ay günaydın kızım. 100 yıldır sizi bekliyoruz burada.
Ay <laughs> günaydın anne ya. Emma bir türlü kıyafetine karar veremedi de.
Oley! Minik tost ve yulaf ezmesi.
Hey, günaydın baba bu arada sana da. Günaydın kuzum. Sana günaydın Emma. Tamam da biz size bir şey sormak istiyoruz.
Evet.
Sorun hadi bakalım neymiş?
Ben de merak ettim.
Biz.
Balık almak istiyoruz.
Ne?
O nereden çıktı kızım şimdi?
Evet kızım ya, sizin zaten bir tane kediniz bir tane kuşunuz var. Baba Sultan Papağanı.
Balık alacağız. Biz onlarla ekip kurarız. Ne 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 ne. Herhalde balık alınıyor. Na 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 na. Luna herhalde balık alacaklar.
Oo, gerçekten mi? Miyav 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 miyav.
Hadi iyice çöktün okumayı ya. Yazmayı falan. İyi konuşmayı konuşma diyecektim.
Evet ya miyav miyav. Yalnız bir onun yanında hala çok konuşmuyorum.
Niye ya?
Olsun olsun.
Ben de onun yanında pek konuşmuyorum.
Miyav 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 balık miyav. Ay Luna balık dedi.
Ay Luna iyice konuşmayı çöktü herhalde.
Ay evet ya, şu Lemon'la çok yakın arkadaşlar.
Aynen aynen. Hele Lemon arada sırada onu öğretiyor. Ben arada sırada görüyorum onları.
İyi madem çocuklar, o zaman kahvaltıdan sonra benim bildiğim bir pet shop var, oraya gezeriz.
Ama şey neydi? Bizim de küçükken balıklarımız vardı. Yani haftada bir kere akvaryum değiştiriyorduk. Haftada iki de...
Anneciğim az önce biz Emma ile onların hepsine baktık ve gerçekten iyi öğrendik yani. Değil mi Emma'cığım?
Evet. Yum yum.
Çok heyecanlıyız balık almak için. Umarım izin verirsiniz.
Evet, izin verirsiniz.
Bakın Lemon'la Luna da can atıyor. Luna konuşmayı öğrendi balık alalım diye.
Şey evet. Yalnız bu mama sandalyesi de bana artık biraz küçük geliyor gibi.
Ablacığım sana onun yenisini alalım ya diğer pazar. Hepinize selam Greenler.
Selam.
Bugün sizlerle beraber yeni bir evcil hayvan alacağız.
Evet, balık alacağız.
Japon balığı alacağız. Çok heyecanlıyız.
Hı hı.
Biz de bu heyecanlı anımızı sizinle paylaşmak istedik. Ve Lemon da yanımızda ama Luna evde kalmak istedi. O zaman orada görüşürüz. Çok heyecanlıyız.
Evet, benim çok heyecanlıyım.
Evet arkadaşlar, çocuklar için bugün çok güzel bir akvaryum kuracağız.
Evet valla büyük almak var mı?
Siz sanırım Japon balığı alacaktınız. Evet Japon balığı alacağız.
Yani gidip de koyun alacak halimiz yok ya.
O zaman sizi şu tarafa alalım. <gasps> Yok artık, çok güzel.
Anam! Çok güzel arkadaş olacağız.
Ay öncüm gel sen şöyle. Ay çocuklar bizi bekleyin, bizi bekleyin. Evet şimdi burada böyle daha büyük boyda, daha biraz daha yaşı ileride olan fakat yaşam ömrü daha uzun olan balıklarımız var.
Bunlar yaklaşık 6 aylık. Burada ise daha bebek olan, daha farklı türde bir Japon balıklarımız var.
Ben şunu almak istiyorum.
Ay evet, benim gözüme de o çarptı direkt. Çok tatlı.
Evet, minicik.
Geçen gün doğdu. Bir haftalık.
<gasps> Aa,
Onu şimdilik özel yemlerle besleyeceksiniz. 2 aylık olduğunda ise normal yemlerle beslemeye başlayacaksınız. Ay çok heyecanlı.
aa, evet.
Onu hemen sizin için ufak, evet, plastik onlar için zararlı olduğu için ufak bir cam getirdim.
Evet.
Evet, balığınız burada. Hadi gelin şimdi dekorasyonlara ve akvaryuma geçelim.
Aslında şu akvaryum güzel gibi.
Evet, zaten hem yavru hem de tek balık olacağı için güzel bir akvaryuma benziyor. Balığınızı şöyle şuraya bırakalım. Şimdi siz şöyle azıcık kenara çekin, ben size eşyaları tanıtayım. Tabii gel anne sen de şöyle. Bu akvaryumunuz olacak. Sanırım bunu beğendiniz. Daha büyük modelini getirmeme gerek yok.
Evet, o güzel.
Zaten bu yavru ve tek bir balık alacaksınız. Gayet güzel, geniş bir akvaryum. Kuzum bak. Ay kızım, sonunda hayalleriniz gerçekleşiyor ya.
Evet babaya bir şey fark ettim. Biz seninle takım olmuşuz. Ablam annemle takım olmuş.
Ay anne gel, biz takımız.
Ay evet.
Kızım bir de ben galiba bu işi sizden daha çok seveceğim ya. Ben bir tane daha akvaryum mu kursam? Ya baba ya.
<laughs>
O zaman akvaryumumuzu şöyle koyalım. Burada dekorasyonlarımın camlarını falan temizlemek için özel bir fırçamız var.
Böyle akvaryumumuz var.
Bunu almanızı öneririm. Gerçekten alanların çoğu memnun. Alalım lütfen onu.
Evet, onu alalım.
Tamam, alacağınız eşyaları şu rafa koyuyorum. Böyle özel bir akvaryum kayası var. Böyle akvaryum sularına duran kayalardan. Almak ister misiniz?
Alalım bence babam.
Bence ona gerek yok kızım. Siz bitki alın bence onun yerine.
Alalım.
İyi madem. Baba Emma çok istiyor, alalım bence.
Hem balık onun arasından geçebiliyor mu?
Bir şey söyleyeceğim. Sizi tanıtmadan önce söylemeyi unuttum. Yavru balıklar buradaki deliklere sıkışırsa yaralanabilir, hatta hastalanabilir.
Ay sakın almayalım.
Tamam. Böyle akvaryumun içine değil de yanına koyabileceğiniz çok güzel böyle özel olarak farklı bir ülkeden, Kanada'dan getirilmiş bir deniz kabuğumuz var. Bunu kesinlikle alalım ya. Ben oraya koymasam bile başka bir yere koyarım.
Evet. Bu kocaman çünkü. Bence çok güzelmiş.
İyi madem, alalım onu da. Böyle iki tane akvaryumumuz için yapay bitkimiz var.
Aa, alırım.
Hangi rengini alalım, seçelim hadi Emma.
Yeşil tabii ki de.
Herhalde Toca Green'iz yani. Green'in baya güzel böyle dekorasyonlar varmış bu arada burada.
Evet.
Ve son olarak böyle güzel güzel deniz kabuklarımız var. Böyle içine bu şekilde, dışına bu şekilde koyabilirsiniz. Güzel bir görüntü olur. Hem de balıklar böyle deniz kabuklarını çok seviyor. Olur, alalım ondan da bir tane.
Ya almasak mı? Çünkü bakın yüzüyor.
İyi madem almayalım ya, evet. Bir de balıkların nefes alabilmesi için, böyle akvaryum oksijenlenebilmesi için bir motor gibi bir şeyimiz var. Motor bu akvaryum için biraz büyük gelir. Ama motordan daha küçük böyle hava taşlarımız var. İsterseniz onlardan da getirebilirim. Ondan kesinlikle getirin lütfen. Hava taşı değil de böyle içinden baloncuk çıkarıp akvaryuma oksijen veren bir şey.
Evet.
Böyle içine koyuyorsunuz şöyle. Oksijen veriyor. Bunu almak istiyor musunuz?
Alalım tabii ki de balığımız.
Bence de alalım, balığımız nefessiz kalmasın. Güne biz o zaman bunları alalım. Evde görüşürüz. Evet. Yeni balığımız evdeki yerini aldı.
Evet, çok tatlı.
Miyav miyav balık.
Bence çok tatlı bu ya.
Ailemizin yeni üyesi.
Ay bence de iyi ettik de almamız iyi oldu. Allah.
En baştan söyle, sürekli bir türlü söyleyeyim.
Evet ya, ne iyi ettik de aldık.
Sizce ailemizin yeni üyesinin adı ne olsun? Yorumlara yazın.
Evet, ne olsun, biz isim bulamadık. Yorumlara yazmayı unutmayın bu arada.
Miyav miyav yorum.